Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte figürlerimi size göstereceğim arkadaşlar. Ve şimdi figürlerimin hepsini buraya dizdim ve size küçükten büyüğe teker teker göstereceğim arkadaşlar. Bir de sizle şu an bir şey konuşmak istiyorum. Biz Dreamers figüre gideceğim ve orada video çekmeyi düşünüyorum. İt almayı düşünüyorum, eğer yoksa farklı bir şeye yönelmeyi düşünüyorum. Bunun videosunu yapacağım arkadaşlar. Onu yapacağım. Ondan sonra bitireceğim figürleri falan hepsini yapacağım. O yüzden yani bekleyin yani. Şimdi oturalım. En küçük nereye doğru koysak? Şuraya koysak güzel olur aslında. Evet arkadaşlar, şimdi en küçük figürümüzden başlayalım. En küçük figürümüz, ya tam figür demem ama biriktiriyorum yani arasında. Bir tane araba. Şöyle bir tane araba. Gördüğünüz gibi. Böyle. Bir dakika. Hemen getireyim buraya. Arabadan sonraki büyük bu arkadaşlar ve ben bu figürü bayağı sevdim. Bunun da seti var. Seti olanlara söyleyeyim, şunun seti var. Bunu bayağı yapacağız. Bayağı biriktireceğiz. Sonra bunun da seti var arkadaşlar. Şöyle. Adam gibi çekmiyor. Böyle arkadaşlar, kafası falan dönmüyor ama bayağı iyi. Arkası çok sert değil ama biraz sert. Gördünüz. Batman ama Superman'le kavga ederken o kıyafetini giymişti. Bayağı büyükler de var böyle. Roblox'tan devam edelim. Nerede diğer ikisi? İki tane göstereceğim arkadaşlar size. Nerede bu? İlk birincisini göstereyim. Şu arkadaşlar. Şöyle ilk verilen şeylerden. Bacağı falan. Şöyle ekranı geriye gidiyor. İleri getiremiyorsunuz. İleri götürmek için şey yapmanız lazım. Şunu böyle çevireceksiniz. Ah, ileri gidiyor. Arkaya mı çevirmek istiyorsunuz? Çevirin. Arkaya gitsin. Minik. Şöyle eklemleri bayağı iyi oynuyor. Şöyle dönüyor falan. Bir tek kafası şey. Kafası hızlı çıkıyor. Ama güzel. Şimdi diğer ikisini geçelim. Diğer ikisi de bu. Bunu kendiniz ayarlıyorsunuz. Baksanıza bacaklarına falan. Ve kaskı da çıkıyor. Gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz şöyle bir figür. Ondan sonrasında şu var, Clash Royale'den bir tane kız. Ben bu oku vardı. Okunu kaybettim. Kral vardı ya. O da vardı, onu kaybettim. Gördüğünüz gibi böyle kaldı. Bundan da bayağı set var. Bundan da bayağı çok var. Almayı düşünüyorum. Sırf kral için bundan bir tane daha almam lazım. Bakacağız onlara. Sonra belki alalım. Tamam, bir şey söyleyeyim. İşte figürlere baktım, orada kalmış mı diye. Heh, tam kalmamış orada. Şimdi size ben bir tane asker göstereyim. Şöyle. Şöyle. Şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Bam bam. Bunu indirelim. Yanında tabancası da var böyle. Sonra şapkası çıkıyor. Bu arkasından bir tane bir şey geliyordu böyle önüne doğru. O yok şu an. Gir. Girdi. Ondan sonra bak göstereceğim şeyi biliyorsunuzdur. Bu. Kılıncı falan önden çıkıyor. Kılıncını çıkartıp eline takabilirsiniz. Ama ben eline balta taktım. Şöyle maskesi de çıkıyor mu lan? Maskesi, evet, maskesi de çıkıyor. Gibi. Ama olay maskede. Yanlış da takmayalım. Girmiyor. Oturmuyor. Heh, oturdu. Tamam. Bu gördüğünüz gibi şunu da takalım güzelce. Ha, şey çıkmış. Ha, ondan sonra siyah hali var bunun. Bunun da setleri var. Ben bunun setlerini bitiremedim. Bitireceğim işte. Setlerini dediklerimi biliyorum. Ha, şunu demeyi unuttum. Bunun da seti var. Şu dedikli her senin dedim seti var diye. Ondan sonra bu var. Bunun da seti yok. Bu da böyle bir asker. Tabi böyle de pompalısı var iki tane. Biri beyaz, biri siyah. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle. Neyse, ışığı yok dedim, evet. Ondan sonra şimdi büyüklere geçmeden size bir şey söyleyeyim. Şöyle bir kuru kafam var benim. İçinde böyle şeyler var. Parçaları koyuyorum içine. İçine bunun parçaları koyuyorum. Bunu da bayağı iyi yapmışlar şu kafayı. Bu şey kimin? Bu kafa kimden çıktı diye sorarsanız. Şu kafa bundan çıktı. Şöyle. Bunu Marvel'dan tanırsınız da bunun ışığı yanıyor da pili bitmiş galiba, tam bilmiyorum. İyi bakın. Şöyle yüzü böyle böyle. Eklemleri, bacağı çıkabiliyor böyle arada.
Bakın direkt taktım. Eklemleri falan bayağı güzel oynuyor. Beli meli falan. Eli, kolu. Kafası dönmüyor bu tek. O kafa bundan çıktı. Acaba şey mi? Bunlardan bir 7 tane 8 tane alıyorsunuz. Bir tane karakter tamamlıyorsunuz. O yani öyle olmasaydı, kafaya takılsaydı, bakın tüm gücümü kullanıyorum. Kırmamaya da dikkat ediyorum. Kafası çıkmıyor. Şunu buraya koyalım. Ondan sonra buna geçelim. Bu da bunun tabi bu gösterdiklerimin de seti var. Şu iki. Şunlar zaten set. Bir tane daha da var burada. Bunlar zaten set. 3 tane daha set. Birkaç kişisi var. 3-4 tane. Bu da böyle gördüğünüz gibi Kaptan Amerika. Kafası dönüyor böyle. Böyle full dönüyor. Ondan sonra kalkanı çıkıyor. Elinde şöyle bir şey var. Heh, böyle bir şey var. Kalkanın arkası böyle. Bunu böyle takıyorsunuz. Böyle kalıyor. Bunun da ışığı var. Böyle lazer gibi ama tam lazer değil yani, böyle minik atmıyor, bayağı büyük. Böyle. Bunu da koyalım. Bu da setin bir tanesinden biri. Setin bir tanesinden biri. Bunun da ışığı var. Böyle yanıyor. Bu içinde yanıyor ama. Bu da bayağı. Bunun da kafası dönüyor böyle. Şöyle gösteremiyorum çok. Şöyle bunun da kafası dönüyor. Ondan sonra kol eklemi bak. Kolu buradan minikçe çıkıyor. Şöyle şey atıyor. Ben bunları biraz pozluyordum. Şu andan vazgeçmeye başladım. Böyle bacak eklemleri oynuyor. Tam bacağı şuradan oynamıyor. İşte dediğim gibi bunun 3 2 3 tane seti kaldı. Ve son figürümüz ve büyük figürümüze geldik. Bu. Kafam kadar. Baya büyük. Elindekiler. Göstereyim. Elinden bir şey atıyor galiba. Bakayım. Elindekileri sokuyor birisine. Bu da böyle işte. Adam bayağı eklemleri oynuyor. Eklemleri oynuyor. Ve yüzü böyle şeyde Ninja Kaplumbağaları da bayağı izlemiştim. Ama böyle bir karakteri hiç hatırlamıyorum. Şu orada maskesi. Tam oturmuyor. O yüzden gözleri o kadar iyi gözükmüyor. Otursana. Böyle her şey çıkabiliyor arkadaşlar. Bayağı eklemleri bayağı oynuyor. Ta ayak eklemine kadar bayağı iyi oynuyor.
Şimdi şunun kafasını takalım. Arkadaşlar bunu yapılı veriyorlar. Yapılı olarak geliyor. Yani alıyorsunuz. Ama nasıl girecek bu ya? Ben size anlatayım girene kadar bu. Bu yapılı oluyor ama ya bozuk çıkarsa, yani kapalı çıkarsa, ekran şeyi açık oluyor ama bilmiyorum. Böyle bu kırılırsa, mırılırsa, yani çıkarsa bir yeri falan takamazsanız, yapamazsanız, karıştırırsanız içinden bir şey veriyor. Bak mesela bana oldu. Göğüs çıktı bak. Bunun normalde nerede olduğunu anlarsınız ama birkaç tane parçayı belki bulamazsınız diye şey yapmışlar. Bayağı çok kağıt, bir tane kağıt vermişler. Oradan da bakıp yapıyorsunuz. Şunu bir takalım. Biri giriyor, biri çıkıyor. Evet arkadaşlar, benim şu an figürlerim bu kadar. Figürler bu kadardı. Tamamdır arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben bunu takarım. Yaparım artık. Görüşürüz. Bay bay. Kapamıyorum.